10. Vera Pavlovna ile kocası arasındaki konuşma, Vera Pavlovna'nın kan görmeye dayanıp dayanamayacağını, sinirlerinin anatomi derslerinde kadavrayla uğraşabilecek kadar sağlam olup olmadığını anlamak için kocasıyla birlikte hastaneye gitmek üzere şapkasını giymesiyle sona erdi. Kirsanov'un hastanedeki saygın konumu dolayısıyla Vera Pavlovna'nın böyle bir denemeye girişmesine kimse engel olamazdı. Doğrusunu isterseniz Vera Pavlovna'da şiirsellik diye bir şey bırakmadığımı ve kadıncağızı yerin dibine batırdığımı ben de görüyorum. Onun obur denecek kadar yemek yemeyi sevdiğini, hele kaymağa bayıldığını, bunlar yetmezmiş gibi günde 2 kez çay içtiğini hiç utanıp sıkılmadan sizlere açıkladım. Ama şimdi bütün utanmazlığıma karşın bir çekingenlik duyuyorum. Hiç değilse bunu gizleseydim. Kadıncağızı zaten rezil ettim, bir de tıpla uğraşmak istediğini açıklarsam herkes hakkında neler düşünür? Meğer ne katı ne duygusuz bir kadınmış bu. Ne kadını, resmen kasap. Ama daha sonra kahramanlarımı idealize etmek, onları mükemmel kişiler olarak göstermek gibi bir amacımın olmadığını düşününce yatıştım. Vera Pavlovna için katı, duygusuz diye düşüneceklermiş. Düşünürlerse düşünsünler. Bundan bana ne? Bu bakımdan son derece sakin, soğukkanlı bir şekilde diyorum ki, Vera Pavlovna olayların kayıtsız izleyicisi olmakla, olaylardan kendisine ve başkalarına yarar sağlayacak uzun erimli eylemlere girişmek arasında büyük fark görüyordu. 12 yaşımdayken tanık olduğum bir yangından nasıl korktuğumu hatırlıyorum. Daha önce hiç yangın görmemiştim. Yangının nasıl bir felaket olduğunu bilmiyordum. Gece müthiş bir gürültüyle uyandım. Gökyüzü alevler içindeydi. Yer, gök, her yan kıpkırmızıydı. Büyücek bir taşra kentiydi burası. Havada yanan tahta parçaları uçuşuyor, bir bağırma, bir koşuşturmadır yaşanıyordu. Müthiş bir gürültü kaplamıştı ortalığı. Yatağımda sıtmaya tutulmuşçasına titriyordum. Evdekilerin içine düştükleri müthiş telaştan yararlanarak yangın yerine koştum. Yangın kıyı boyundaydı. Kıyı boyu da ne demek? Resmen kıyıdaydı. Kıyıda odun ve kereste depoları vardı. Biz, ben ve benim gibi daha pek çok çocuk, el birliğiyle odunları yanan alevlerden uzağa aktarıyorduk. İçimde korku diye bir şey kalmamıştı. Tamam artık tehlike geçti denilene kadar canla başla çalıştım. O gün öğrendim ki insan büyük bir yangından korkuya kapılmışsa doğruca yangın yerine koşup çalışmalı. İçinde ne korku kalıyor ne bir şey. Çalışan insanın korkmaya, tiksinti duymaya, titizlenmeye zamanı yoktur. Vera Pavlovna da işte böyle tıpla uğraşmaya başladı. Ülkemizin bu alana el atan ilk kadınlarından biri oldu. Bu girişiminden sonra kendini gerçekten başka bir insan gibi duyumsamaya başladı. Şöyle düşünüyordu. Birkaç yıl sonra yalnızca kendi ayaklarım üzerinde durabileceğim. Gerçekten çok yüce bir düşünce bu. Tam bağımsızlık olmadı mı tam mutluluk da yoktur. Zavallı kadınlarımız. Bu mutluluğu aranızdan ne kadar azı tadabiliyor.
11. Ve işte Kirsanov'la evlenmesinin üzerinden bir yıl geçiyor. Daha nice yıllar olağanüstü bir şey olmadıkça evliliklerinin üzerinden bu bir yıl gibi geçip gidecek. Geleceğin insana neler getireceğini kim bilebilir? Ama ben bunları anlatana dek olağanüstü hiçbir şey olmadı. Vera Pavlovna'nın günleri Kirsanov'la evlendiği ilk yılki gibi geçip gidiyordu. Vera Pavlovna'yı yerin dibine batıracak son şeyi, hani canım tıp gibi bir konuya el atabilecek tipte bir kadın olması, söyledikten sonra hiç çekinmeden artık her şeyi anlatabilirim. Çünkü ona ilişkin anlatacağım her şey kadıncağızı şimdi olduğundan daha fazla rezil edemez. Bu bakımdan Sergiyevski sokağındaki yeni evinde de tıpkı Vasilyevski'deki evinde olduğu gibi günlerinin üçe bölündüğünü büyük bir rahatlıkla söyleyebilirim. Sabah çayı, öğle yemeği, akşam çayı. Vera Pavlovna şiirselliğin şeysiyle ilgisi olmayan yemek yemek, tatlılar atıştırmak, çay içmek huyundan vazgeçmiyor. Vazgeçmediği gibi bu bayağılıktan başka bir şey olmayan hallerinden büyük zevk alıyor. Eski sakin hayatında var olan pek çok şey yeni sakin hayatında da var. Örneğin özel odalar, nötr odalar ayrımı aynen kaldı. Özel odalara eskiden olduğu gibi karşılıklı izin olmadan girilemiyor. İlk soruya sorma diye karşılık alındı mı soruyu yinelememe kuralı da aynen kaldı. Böyle bir karşılık sorana sorusunu hemen unutturuyor. Unutturuyor çünkü bu konuda söylenecek bir şey olsaydı soru sorulmasına gerek kalmadan söylenirdi inancı kaldı. Eğer hiçbir şey söylenmemişse demek ki söylenecek, anlatmaya değecek bir şey bulunmamaktadır. Bütün bunlar eski sakin hayatta nasılsalar şimdiki sakin hayatta da öylece kaldılar. Yalnız şimdiki sakin hayatta bunlarda biraz değişme oldu. Ya da değişme değil de eskiye göre daha değişik bir uygulama. Olacak tabii. Hayat da eski hayat değildi ki. Örneğin özel ve nötr oda ayrımı yine katı bir biçimde uygulanıyor ama özel odalara girmek günün belirli saatlerinde izni gerektirmiyor. Bunun nedeni günün 3 bölümünden ikisinin özel odalarda yaşanmaya başlanması. Sabah çayı Vera Pavlovna'nın odasında, akşam çayı Kirsanov'un odasında içiliyor. Akşam çayı için özel bir tören yok. Stefan semaverle çay takımlarını getirip Kirsanov'un odasına koyuyor, tamam. Ama sabah çayı biraz törensel. Birinci aşama Stefan'ın semaveri ve çay takımlarını Vera Pavlovna'nın odasına en yakın nötr odaya getirip bırakmasıdır. İkinci aşamada Stefan çayın hazır olduğunu bildirmek için Alexander Matveyiç'in çalışma odasına gider. Ama Alexander Matveyiç'i çalışma odasında bulursa haber verir Stefan çayın hazır olduğunu. Ya bulamazsa? Bulamazsa Stefan için yapacak bir şey kalmamaktadır. Adamcağızın başka işi mi yok Allah aşkına? Varsın çay saatinin geldiğini kendileri anlasınlar. Böylece sabah çaylarında Vera Pavlovna kocasını habersiz bekler, yani Kirsanov'un girebilir miyim canım diye izin almasına gerek yoktur. Bu kural konmuştur çünkü sevgili Saşacığı olmadı mı Vera Pavlovna'nın sabahları eli ayağına dolanır. Yataktan nasıl kalktığını anlatsak bunun neden böyle olduğunu siz de anlarsınız.
Vera Pavlovna uyandı mı hemen kalkmaz. Bir süre sıcacık yatağında keyif çatar. Bu sırada bir şeyler mi düşünür? Hem evet hem hayır. Peki düşünürse ne düşünür? Çoğunlukla o güne ilişkin şeyler olur düşündükleri. Ev işleri, atölye, arkadaşlar, o günü nasıl geçireceği, günün planı ve benzeri. Buna artık uyuklama denilmez. Ayrıca iki özel konusu ve evliliğinin 3. yılında ortaya çıkan ve şu anda kollarında tutmakta olduğu üçüncü bir konusu daha var Vera Pavlovna'nın. Mitya'dır bu üçüncü konu. Mitya'dır çünkü Dimitri'nin anısına bu ad verilmiştir kendisine. Öbür iki konuya gelince, biri hayatta kendisine bağımsızlık veren tatlı uğraşı, öteki Sasha'dır. Uyanır uyanmaz büyük bir keyifle işini ve Sasha'sını düşünür Vera Pavlovna. Ama artık Sasha'ya düşünce denemez. Çünkü Sasha düşündüğü her şeyin içinde yer alır. Dolayısıyla onun hayatının her anına ve her alanına katılır. Madem Sasha'yı düşünmesi bir düşünce olmuyor, gerçekten böyle bu, Sasha onun kafasında her zaman yer alıyor, hem de çoğu kez tek düşünce olarak. Öyleyse Vera Pavlovna'nın bu durumunu nasıl adlandıracağız? Düşünme mi bu, uyuklama mı, yoksa doğrudan doğruya uyuma mı? Gözler yarı kapalı, yanaklar hafif pembeleşmiş. Uykunun verdiği pembelik sanki bu. Öyleyse kendisi düşünmüyor, hala uyuyor. Görüyorsunuz değil mi? Vera Pavlovna yataktan kalkana ve banyosunu alana dek ne çok zaman geçiyor. Evet, banyo. Şimdi bu lüksü de var. Mutfaktaki kazandan odasına dek boru döşendi. Epey zahmetli oldu bu iş. Epeyce de odun harcanmasını gerektiriyor. Ama olsun, şimdi yeterli gelirleri var. Evet, Vera Pavlovna çoğu kez banyosunu alıp sabah keyfini sürdürebilmek için yeniden yatağına uzanıyor. Ama bazen de, ne bazeni, sık sık o yatağında tatlı tatlı keyif çatarken Sasha'sının odasına dalıp kendisini banyodan önce yakaladığı olmuyor mu? Oluyor, hem de nasıl oluyor. Her sabah banyo almak da az keyif değil doğrusu. Su önce bayağı sıcaktır. Sonra sıcak su musluğu kapatılır. Banyonun tıkacı açılır. Soğuk su musluğundansa habire soğuk su akmaktadır. Böylece banyonun suyu hafif hafif soğumaya başlar. Soğur, soğur, insana dirilik canlılık veren bir su olur. Ne güzeldir bu. İnsanın yarım saat, hatta bazen bir saat banyodan çıkası gelmez. Sonra her şeyi yalnız başına yapar Vera Pavlovna. Giyinme işinde de bir yardımcısı yoktur ve böylesi çok iyidir. Daha doğrusu yatak keyfini aşırı uzatmadığında yoktur. Ama ya yatakta uyuklaması uzun sürer ve güne başlamakta geç kalırsa, o zaman birinin kendisine yardım etmesi gerek. İyi ama bu neden Sasha olmasın? Evet, Sasha oda hizmetçisi gibi giyinmesine yardım etse ne olur sanki? Hiçbir şey olmaz. Zaten öyle de oluyor. Ama doğrusu komik adamdır Sasha. Varsın komik olsun. Düşüne girip kendisiyle perde gerisinden konuşan şu şarkıcı hanımın eli. Gerçekte olmayan anı defterinin sayfalarına dokunduğunda görünüveren, doğrusu bu kadarı da artık insanın gücüne gidiyor gibi bir satır ortaya çıkmıyor ya. Öyle ya da böyle sabah çayı ve kahvaltı hazırlığı değişmez bir biçimde sevgilisinin görevidir. Hem başka türlüsü mümkün mü? Bu işin ille de böyle olması gerektiğini söylerken Sasha çok haklı. Neredeyse tümüyle kaymakla doldurulmuş fincana mis gibi demli çay eklenerek yatakta yapılan kahvaltının tadına doyum olmaz. Sasha gidip gelip çay takımlarını taşıyor içeriye. Her şeyi bir seferde getirdiği pek azdır. Masayı hazırlıyor, fincanları çayları dolduruyor.
Çaylar içildikten sonra Vera Pavlovna biraz daha keyif çatıyor. Ama artık yatağında değil de onun kadar geniş ama ondan çok daha yumuşak, kuş tüyü kadar yumuşak divanına yarım uzanarak yapıyor bunu. Böylece saat 10 oluyor, 11 oluyor ve Sasha'nın artık ya hastaneye ya da tıp fakültesindeki derslerine gitme zamanı geliyor. Gel gelelim Sasha oralı değildir. Son çay fincanıyla birlikte bir puro alıyor, derken ikisinden biri ötekini hatırlatıyor. Hadi bakalım iş başına. Ya da bu kadar keyif yeter, işler bizi bekliyor. Ne işleri ki bunlar? Ne işleri olacak? Başta Vera Pavlovna'nın tıp öğrenciliğiyle ilgili işler. Ya Vera Pavlovna o gün sorumlu olduğu dersleri anlatıyor ya da Sasha ona o gün yeni dersler veriyor. Ama Sasha'nın yardımı daha çok lise bitirme sınavlarına hazırlanmak için gerekiyor. Lise derslerine tek başına çalışmak Vera Pavlovna'ya çok sıkıcı geliyor. En korkunç olanı da şu matematik. Ya Latince dil dersinde ne buyrulur? Evet, o daha da korkunç. Ama yine de çalışmak gerek. Aslında pek de gerek değil. Lise bitirme sınavlarını verdi mi gerisi kolay. Tıp fakültesi için fazla bir şey aranmıyor. Örneğin ben Vera Pavlovna'nın günün birinde Comelius'u çevirebilecek kadar Latince öğrenebileceğine hiçbir garanti veremem. Ama şunu söyleyebilirim. O daha şimdiden tıp kitaplarında karşısına çıkan Latince sözcükleri rahatlıkla anlayabiliyor. Çünkü bu onun için zorunlu bir bilgiydi. Ve bu kadar bilgiyi edinmek için de bilgi olmaya gerek yoktu. Ama artık bu kadar yeter. Zavallı Vera Pavlovna'yı iyice yerin dibine batırdım. Herhalde basiretli. 12. Konu dışına çıkış. Mavi çoraplar. Dipnot. Mavi çorap. Ev işlerini küçük gören, bilimsel kültürel konuları çok iyi anlar görünen bilginç kadınlara takılan alaylı ad. Basiretli okurum büyük bir heyecanla ama yine de ağırbaşlılığı elden bırakmadan şöyle haykırıyor. Seni mavi çorap seni, hem de masmavi çorap seni. Nefret ediyorum senden, senin aptallığından, gevezeliklerinden. Pes doğrusu. Meğer ne kopmaz bağlarla bağlıymışız birbirimize basiretli okurumla. Bir kez o bana sövdü, iki kez de ben kendisini sille tokat kovdum. Ama yine de birbirimize sımsıcak sözler etmekten geri duramıyoruz. Ne gelir elden, kalp kalbe karşıdır demişler. Ey benim basiretli okurum, diyorum ben de ona. Haklısın, mavi çorap denen yaratık gerçekten de aptal, sıkıcı, geveze, dayanılmazdır. Bunu iyi bildin ama bilemediğin şey bu yaratığın kim olduğu. Onu da şimdi öğreneceksin. Aynada görür gibi göreceksin mavi çorabı. Mavi çorap doğallıktan uzak, anlamsız, abartılı bir heyecanla bilimden ya da yazından söz açar. Ama bilim de yazın da onun zerre kadar anlamadığı, yalnızca anlamadığı değil, hatta ilgilenmediği şeylerdir. Peki öyleyse neden böyle yapar? Çok basit. Ne kadar akıllı olduğunu, oysa doğa ona aklın kırıntısını vermemiştir. Ne kadar yüce ülkülere sahip olduğunu, oysa oturduğu sandalyenin sahip olduğundan daha yüce ülkülere sahip değildir. Ve ne kadar bilgili olduğunu, oysa ancak bir papağan kadar bilgilidir göstermek için.
Bak bakayım şu aynaya, gördüğün yağlanmış dümdüz saçlı, züppe kılıklı mendeburu tanıyacak mısın? Tanıyamadın mı? Sensin bu yahu, sensin. İster sakalını göbeğine kadar uzat, ister sinek kaydı tıraş ol. Aradığım mavi çorap, en halis, en mavi çorap sensin. Seni iki kez kitabımdan sille tokat kovmamın nedeni de senin mavi çorap olman. Çünkü ben mavi çoraplara dayanamam. Ve mavi çoraplar biz erkeklerin arasında kadınların arasında olduğundan 10 kat daha fazladır. Yararlı bir amaç için bir işe sarılmış insan. İşi ne olursa olsun, üzerindeki giysi ister kadın ister erkek giysisi olsun insandır. Kendi işiyle uğraşmakta olan bir insandır, o kadar. 13. Basiretli okurumla mavi çoraplar, yani kendisi gibi olanlar üzerine yaptığım bu kısa söyleşi beni anlattıklarımdan alıkoydu. Ne anlatıyordum? Vera Pavlovna'nın şimdi günlerini nasıl geçirmekte olduğunu. Bu şimdi ne zaman oluyor yani? Canım ne zaman olacak? Sergiyevski sokağına yerleşmesinden bu yana geçen zaman. Aslında bu konuyu sürdürmenin gereği var mı? Vera Pavlovna'nın Vasilevski adasında oturduğu sıralar, Kirsanov'un sıklaşan ziyaretleriyle havasını değiştirmeye başlayan akşamlar büsbütün değişti. Bugün artık Kirsanovlar dünya görüşleri kendilerinkine benzeyen, tıpkı kendileri gibi sürtüşmesiz, mutlu bir beraberliği omuzlamış olan çok sayıda genç ailenin merkezi oldu. Bu ailelerin boş akşamlarını müzik, şarkı, opera, şiir, gezinti, dans dolduruyor. Çünkü her akşam ailelerden birinde toplanılıyor ve akşamı değerlendirebilecek değişik şeyler bulunuyor. Kirsanovların çevresini oluşturan insanların hemen yarısı bu akşamlara katılıyor ve Kirsanovlar da tıpkı ötekiler gibi boş akşamlarının hemen yarısını bu toplantılarda geçiriyorlar. Bu kendiliğinden anlaşılacak bir şey. Dolayısıyla açıklanacak bir yanı yok. Ama bir şey var ki bunu pek çok insana ne yazık ki anlatmak, hem de uzun uzun ayrıntılarıyla anlatmak, açıklamak gerekiyor. Kendisi yaşamamışsa bile her insan herhalde kitaplardan olsun bilir ki basit bir akşamla sevgiyle geçirilen bir akşam arasında büyük fark vardır. Tek başına izlenen bir operayla sevgiliyle izlenen bir operayı karşılaştırabilmek mümkün müdür? Evet, dağlar kadar fark vardır bunlar arasında. Bu bilinen bir şey. Ancak aşkın her şeye kazandırdığı büyüleyicilik, çekicilikle ilgili bir durum var ki bunun herkesçe eksiksiz anlaşıldığını söyleyemeyiz. Aşkın büyüleyiciliği insanın hayatında yalnızca şimdiye özgü, gelip geçici bir şey olmamalı. Aşkın göz kamaştırıcı ışığı yalnızca sevdiğimiz insana gönlümüzün aktığını duyduğumuz, ona doğru koştuğumuz, haydi hatta açıkça söyleyelim ona kur yaptığımız, dünürcü gönderdiğimiz sırada parlamamalı. Bilmeliyiz ki bu parıltı yalnızca bir şafaktır. Eşsiz güzellikte ışıl ışıl pırıl pırıl bir şafaktır. Asıl gün bu şafağın ardından gelecektir. Ve şafaktan çok daha ışıklı, çok daha sıcak olacaktır. Üstelik bu aydınlık ve sıcaklık şafağınkinden çok daha uzun süreli olacaktır. Çok çok daha.
Hele sıcaklık öğleye gelindikten sonra düşmeye başlamayacak, tam tersine daha da yükselecektir. Eskiden bu böyle değildi. Sevgililer birbirine kavuştu mu aşkın bütün şiiri yiter giderdi. Şimdi ise yeni insanlar dediğimiz insanlarda bunun böyle olmadığını görüyoruz. Bu insanlar birbirlerine kavuştular mı, birliktelikleri uzadıkça aralarındaki aşkın şiirli ışığını da çoğaltıyorlar. Bu ışıkla daha çok aydınlanıyor, daha çok ısınıyorlar. Ve onların bu durumları bütün düşüncelerini yetişen çocuklarının üzerine yöneltmek zorunda kaldıkları akşamın geç vakitlerine dek böylece sürüp gidiyor. Bu ana dek kesintisiz olarak gelişen kişisel mutluluklarından çok daha tatlı, çok daha yüce bir kaygı başlıyor o zaman. Eski insanlar için göz açıp kapayana dek geçen mutluluk ayları yeni insanlar için yıllar yıllar sürüyor. Hiç bitmiyor. Bu nasıl böyle oluyor? Bunun nasıl böyle olduğu bir giz. Ama haydi ben size açıvereyim bunu. Çünkü bu çok güzel bir giz ve bundan yararlanmak da güzel. Üstelik karmaşık, çetrefil bir yanı da yok. Yüreğiniz temiz olacak, dürüst olacaksınız. Birlikte yaşadığınız insanın özgürlüğüne saygılı olacaksınız. Hepsi bu. Giz dediğim bu kadar yalın bir şey. Karına nişanlına baktığın gibi bak, onun sana her an senden hoşnut değilim, uzak dur benden diyebileceğini düşün. Karına bu gözle bakarsan evlendikten 10 yıl sonra bile onun nişanlıyken yüreğine saldığı duyguları yine duyabilirsin. Hayır, düzeltiyorum. Bu kez duyguların çok daha şiir dolu, çok daha yüce olacaktı. Sana dostluk duyup duymamakta dostlarına nasıl apaçık bir özgürlük tanıyorsan ona da öyle, üstü örtülü olmayan, dolaylı olmayan, açık, apaçık bir özgürlük tanımalısın. İşte o zaman evlendikten 10-20 yıl sonra bile karına nişanlıyken göründüğün kadar sevimli görünürsün. Onun için değerli olursun. Bugün yeni insanların evlilikleri böyle yürüyor. Kıskanılacak bir yaşam doğrusu. Ama hak etmişlerdir onlar bunu. Çünkü birbirlerine karşı dürüsttüler. Evliliklerinin üzerinden 10 yıl geçmiş olmasına karşın birbirlerini evlendikleri günden daha çok sevmektedirler. Sevgileri daha şiir doludur. Bu böyledir. Çünkü geçen 10 yıl içinde onlar birbirlerini bir kez olsun yapmacıktan öpmemişlerdir. Birbirlerine bir kez olsun yapmacık bir söz söylememişlerdir. Bir kitapta birisi için ağzından yalan bir söz çıktığı duyulmamıştı deniliyordu. Yine bir kitapta, belki de aynı kitapta, yüreğinde yapmacık ve sahte olan hiçbir şey yoktu deniliyordu. Kitabı okuyanlar düşünüyorlardı. Aman ya Rabbi, bu ne yüce bir ahlak, bu ne soylu bir kişilik. Kitabı yazanlar düşünüyorlardı. Yarattığımız bu kahramana herkes hayran olmalı. Kitabı okuyanlar da yazanlar da şunu göremiyorlar, anlayamıyorlardı. Yeni insanlar diye birileri vardır. Ve bunlar yalnızca kendileri bu niteliklere sahip olmakla kalmazlar, aynı üstün niteliklere sahip olmayanlarla dostluk, arkadaşlık da etmezler. Ancak onlar bunu yaparken dostlarını, arkadaşlarını olağanüstü insanlar olarak değil, iyi yürekli, basit, sıradan insanlar olarak görürler. Ancak yine de çok yazık. Bugün bir yeni insana onlarca çağ dışı ilkel insan düşüyor. Ama elden ne gelir? İlkel dünyanın insanları elbette ilkel olacaklar.
14. Sen bütün bu söylediklerini bana ilişkin gözlemlerinden mi çıkarıyorsun? Sana ilişkin gözlemlerimden bunlardan çok daha fazlasını çıkarıyorum Saşa. Aradan 3 yıl daha geçsin, sen şu sevgili tıp bilimini unutacaksın. 3 yıl daha sonra okumayı unutacaksın. Ve düşünsel yaşamını sürdürme yetilerinden bir tek görme kalacak. Benden başka hiçbir şeyi göremeyeceğin biçimde dumura uğrayacak. Bunlar kısa konuşmalardır ve aralarında pek sık geçmez. Arada bir söz açarlar bunlarda. Evet, her yıl sana olan düşkünlüğüm daha da güçlenecek. Afyon yutmayı alışkanlık haline getirenlerin durumunu bilirsin. Gün geçtikçe afyona olan düşkünlükleri artar. Bir kez afyonun verdiği zevki öğrenen artık kendini bu zevkten yoksun bırakamaz olur. Afyona olan düşkünlüğü hiçbir zaman azalmaz, hep artar. Evet, bütün güçlü duygular, tutkunluklar afyon tutkunluğuna benzer. Zamanla doğru orantılı olarak sürekli güçlenir. Tutkunluk doyma nedir bilmez. Olsa olsa birkaç saatlik bir doygunluk duyabilir. Kafaları saçma düşlerle dolu olan düşseverler içindir doygunluk. Gerçek yaşamda değil, düşler dünyasında yaşamayı seven, kafaları boş düşlerle iydiş olanlar için. Gerçek insan, canlı yürek, doygunluk nedir bilmez. Kendimi aç bırakmıyorum. Her gün doya doya ve iştahla yemek yiyorum diye iştahım azalıyor mu? Tam tersine, kendime mükemmel sofralar donattığım için iştahım daha da artıyor. İştahımı ancak yaşamımla birlikte yitirebilirim. Onsuz yaşayabilmem olanaksız. Materyalizmin bu kadar kabasına pes diyorum ben. Basiretli okurum da başıyla beni onaylıyor. İnsanda bağlılık duygusu zaman geçtikçe zayıflar mı, güçlenir mi? Bir dostluk başladığından bir hafta, bir yıl sonra mı güçlüdür, vazgeçilmezdir, yoksa 20 yıl sonra mı? Yeter ki kişilikleri birbiriyle sıkı dost olmaya uygun insanlar olsunlar bunlar. Bunlar kısa konuşmalardır ve aralarında pek sık geçmez. Aslında bunları sık sık ve uzun konuşmanın bir anlamı da yoktur. Şunlarsa hem daha uzun hem de aralarında daha sık geçen konuşmalardır. Saşa, aşkın öyle büyük bir güç veriyor ki bu güçle bağımsız oluyorum. Hatta sana bile bağlı olmaktan çıkıyorum. Ya benim aşkım sana ne veriyor? Senin aşkın bana aynı gücü veriyor. Bu güç sinirlerim için sürekli güçlü ve sağlıklı bir uyaran oluyor. Sinir sistemimi geliştirip güçlendiriyor. Yine mi kaba materyalizm diyoruz biz basiretli okurumla. Böylece aşkın bende yeni yeni zihni ve ahlaki güçler geliştiriyor. Evet Saşa, herkesten duyuyorum bunu. Ben göremiyorum çünkü benim gözlerim satılmış gözler. Ama başkaları görüyor. Gözlerin pırıl pırıl, bakışların güçlü, delercesine. Veroçka, canım, senin önünde kendimi övmeme de yermeme de gerek yok. Çünkü biz bir ve aynı insanız. Ama yine de şunu söylemek zorundayım. Bu duygu gerçekten de insanın gözlerinde yansımalı. Aşkın benim zihinsel gücümü öyle artırdı ki eskiden yaptığım deneylerden gerekli sonuçları çıkarabilmem için birkaç saat gerekirken şimdi bir saat yetiyor. Şimdi aynı anda pek çok deneyin sonucunu birden kucaklayabiliyor zihnim.
Ulaştığım sonuçlar çok daha kapsamlı, çok daha eksiksiz oluyor. İçimde ufacık bir deha çekirdeği olsaydı, Veroçka, yüreğimi dolduran bu güçlü duyguyla büyük bir dahi olurdum ben. Doğa bana bilimde ufacık da olsa yeni bir şey yaratabilecek bir güç vermiş olsaydı, içimdeki bu duyguyla bilim dünyası için devrim diye nitelenebilecek şeyler yaratırdım. Ama ben niteliksiz kaba bir işçiyim. Küçük, özel bir takım sorunları inceleyen basit bir işçi. Evet, seninle birlikte olmazdan önce ben böyle basit bir işçiydim işte. Bugün sen de biliyorsun ki böyle bir insan değilim artık. Benden çok şey bekleniyor. Tıp biliminin çok önemli bir dalında yapmakta olduğum çalışmalarla daha önce bilinen pek çok şeyi değiştireceğim düşünülüyor. Sinir sisteminin dağılımına ilişkin çalışmalarımdan söz ediyorum. Ve ben de benden beklenen bu başarıyı göstereceğime inanıyorum. Aslında 24 yaşındaki bir insan, 29 yaşındaki, daha sonra 30-31 denecek ve bu böylece gidecek, bir insana göre çok daha gözü pek, yeni ve geniş düşüncelere sahiptir. Ama bu bende tam tersi bir durum gösteriyor. Benim şimdiki düşüncelerim 5 yıl önceki düşüncelerimden çok daha geniş boyutlu. Ve ben durmadan geliştiğimi hissediyorum. Sen olmasaydın bende bu gelişmeler olmazdı. Seninle birlikte olmazdan önceki son 2-3 yıl bende gelişme falan durmuştu. Sen bana ilk gençliğimin canlılığını, diriliğini verdin. Beni durup kaldığım yerden çıkaracak, ileri götürecek gücü verdin. Sen olmasaydın benim o durup kaldığım yer, hayatta ulaştığım son yer olacaktı. Ya insanın içindeki çalışma gücü Veroçka? Bu az şey midir? İnsan hayatını bu güce göre düzenlemeye görsün. Bu gücün şahlanışını çalışma hayatının her alanında duymaya başlıyor. Bir fincan kahve ya da bir bardak içkinin beyin gücüyle çalışan insanların zihinsel gücünü nasıl etkilediğini bilirsin. Bir saatlik bir canlanma verir insana bunlar. Ama hemen sonra bu bir saatlik canlanmanın gücüne eşit bir gevşeme, uyuşma başlar. Bense bu canlılığı içimde sürekli duyuyorum. Sinir sistemim sürekli olarak bu canlı güçlü uyarana ayarlanmış durumda. Basiretli okurumla bir ağızdan yetti artık bu kaba materyalizm diyoruz. Şu konuşmalarsa daha sık ve daha uzun oluyor. Aşkın insandaki bütün güçleri nasıl uyardığını yaşamamış olanlar gerçek aşkın ne olduğunu bilmiyor demektir. Başkasının yücelmesine yardım etmede ve kendini yüceltmededir aşk. Etkinlikte bulunma olanaklarından yoksun olanlara aşk bu olanakları verir. Bu olanaklara sahip olanlara ellerindeki olanaktan yararlanma gücünü verir. Seven insan, aşktan kafası ışık, bileği güç alan insan ve aralarında en sık geçen konuşmalar. Bukaço'yu okuyorum bir tanem. Tüh sana ahlaksız karı diyoruz basiretli okurumla yüzümüzü buruşturarak. Kadın başında Bukaço okumaya utanmıyor musun? Bunu ancak biz ikimiz okuyabiliriz. Bunları söylerken bir yandan da benim içimden şu düşünceler geçiyor. Bir kadın basiretli okurla 5 dakika baş başa kalmaya görsün. Duyacağı bayağılık edebiyatı Bukaço'da var olduğu söylenen açık saçıklıkları mumla aratır. Öte yandan onun bu edebiyatı içinde Bukaço'daki aydınlık, tertemiz, taptaze düşüncelerin kırıntısına rastlanmaz.
Saptaman doğru sevgilim. Müthiş bir yetenek Bukaço. Duyguların derinliğine varma ve ruh bilimsel çözümlemeler yönünden Shakespeare'in en güzel oyunlarıyla aynı kefeye konulabilecek öyküleri var. Ya sıkılma perdesini yırtıp attığı öykülerini nasıl buldun? Eğlendirici değil mi? Eğlendirici olanları yok değil. Ama ben genel olarak bütün kaba farsları sıkıcı buluyorum. Ama onu hoş görmelisin. Unutma ki günümüzden 500 yıl önce yaşamış Bukaço. Bize şimdi açık saçık gibi görünen şeyler o zamanlar hiç de böyle sayılmıyordu. Bizim bugünkü yaşam biçimimize ilişkin pek çok şey de değil 500 yıl sonra, bundan çok daha kısa bir süre sonra geleceğin kuşaklarına kim bilir ne kadar kaba ve kirli görünecektir. Her neyse, benim asıl sözünü etmek istediğim onun tutku dolu yüce aşkları anlattığı öyküleri. Bu öykülerde yazarın yeteneğinin ne denli derin olduğunu görüyoruz. Ama yine de ne var biliyor musun Saşa? Bukaço'nun müthiş bir yetenekle anlattığı aşk öykülerinden anlıyorum bunu. O yıllarda insanlar aşkın insan yüreğini ne denli büyük bir heyecanla titrettiğini anlayamıyorlar. Aşkı bugün bizim duyumsadığımız derinlikte duyumsayamıyorlardı. Oysa Bukaço'nun çağı için aşkın tam anlamıyla tadının çıkarıldığı çağ denir. Hayır canım, aşktan bugün bizim aldığımızın yarısını bile alamıyordu o günkü insanlar. Duyguları çok yüzeyseldi. Aşkı bizim gibi derinliğine duyumsayamıyorlardı. Uçucu gelip geçici şeylerdi duydukları. Bir duyum, organizmanın ne kadar derinlerinde yaratılmışsa o kadar derin bir duyumdur. Yalnızca dışsal bir takım etkenlerle doğan bir duyum, hayatın yalnızca kendini doğuran dışsal yanını kapsıyor ve çok kısa bir süre sonra yok oluyor. Bir insan yalnızca kendisine bir bardak şarap sunulduğu için şarap içiyorsa, şarabın lezzetini bilmiyor demektir. Şarap böyle bir insana pek az tat, pek az keyif, haz veriyordur. Bir şeyin kökleri derinlerde, hayal gücünde ise ve hayal gücü tat çıkarmak, haz duymak için kendine bir yol, bir bahane arıyorsa, o şeyden duyulan haz çok büyük oluyor. Isısı hissedilebilir bir şekilde yükselen kan, damarlarda daha bir coşkuyla akmaya başlıyor. Bu insana gerçekten büyük bir mutluluk hissi veriyor. Tat doyum sağlıyor. Ama tat çıkarma arzumuzun kaynaklandığı ilişkilerin kökü, ahlaki hayatımızın en derinlerine uzanıyorsa, bu durumda duyulan haz, ötekilerle kıyaslanamayacak kadar sarsıcı oluyor. Heyecanımız en kılcal sinirlerimize kadar yayılıyor. Tüm sinir sistemimiz uzun ve güçlü bir sarsıntı yaşıyor. Isı tüm göğsümüzü kaplıyor. Bu artık düşlemin doğurduğu bir yürek çarpıntısı değildir, hayır. Bu göğsümüzün anlatılmaz bir canlılık, dirilikle dolup taşmasıdır. İnsanı kuşatan atmosferin, soluduğumuz havanın nitelik değiştirmesi gibi bir şeydir bu. Sanki hava daha bir temiz, oksijence daha zengindir. Ilık bir güneş altında ısınmanın verdiği duyuma benzer bu haz. Ancak yine de aralarında büyük fark vardır. Çünkü ilkinde ısı ve canlılık duygusu, okşayıcı gücünü azaltabilecek ara bir takım ögelere uğramadan doğrudan doğruya sinirlerimizce algılanır.
Kadınlara dayatılmış olan bu saçma giyinme yöntemlerinden zamanında kurtulabildiğime öyle seviniyorum ki. Çok doğru. Kanın akışı hiçbir şeyle hiçbir biçimde engellenmemeli. Bunu başarmış bir insanın teninin rengi elbette hayranlık uyandıracaktır. Saçma sapan şeylerle sağlığımızı tehlikeye atıyoruz. Yazık değil mi bacaklarımıza? Çorap bacağı kendiliğinden tutunmalı. Bacağı hafifçe ve bütünüyle sarmalı. O zaman bacak çizgisi düzeliyor. Kesik yer kayboluyor. Ama bak bu kolay geçecek bir şey değil. Oysa ben topu topu 3 yıl korse taktım. Seninle evlenmeden önce bırakmıştım korseyi. Ama korse olmasa da roblarımız belimizi çok sıkıyor. Bununla birlikte bacaklarımız nasıl kurtuldularsa belimiz de kurtulacak, öyle değil mi? Evet, hatta kurtulmaya başladı bile. Ah ne kadar sevinçliyim. Ama üzerimizde taşıdığımız giysiler öyle sıkıcı, öyle bunaltıcı ki Yunanlı kadınların bizden çok daha akıllı olduklarını anlamamız gerek artık. Giysilerimiz onlarınki gibi omuzdan aşağı doğru akmalı. Dökümlü, zengin olmalı. Bizim şimdi üzerimizde taşıdığımız giysiler endamımızı berbat ediyor. Ama bak benim çizgilerim düzelmeye başladı. Bu beni öyle sevindiriyor ki. Veroçkam, öyle güzelsin ki. Saşa, öyle mutluyum ki. Suların şırıltısıdır tatlı sözleri, gülümsemesi, öpüşleri. Dipnot. Goethe'nin Faust'undan Margarita'nın şarkısı. Sevgilim gel, söndür beni ateşli öpüşlerinle. Yanındayım ve öpmedin mi beni, kanımı alevler sarıyor. Yanındayım ve öpmedin mi beni, yüzümü ateşler basıyor. Yüreğim göğsümden fırlayacak sanki. Gözlerim, bak nasıl da ışıl ışıl. Gecenin en parlak yıldızları gibi. Dipnot. A.V. Koltsov'un İlkbahar adlı şiirinden.